Kupkuru topraktan bütün rızıkları çıkaran ve bin bir çeşit renkli güzellikte, tatta, olgunlukta, dolgunlukta meyveleri, bitkileri çıkaran Allah'a övgüler olsun. Şüphesiz onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Evet, bir durumdan söz etmiştim. Bu kertenkele mevzusuyla alakalı bir hikmetin varlığından bahsettim. İnşallah onunla alakalı konuşmak istiyorum. Bu konu nereden, öncelikle hafif bir toparlanmayla konuya nereden buraya geldiğimi söyleyeyim. Kendilerine ateist diyen inkarcı, esasında yalanı beceri zanneden, hiçbir temel dayanağı olmayan bilgileri getirip gerçekle mukayese edecek kadar batıllı, yani ateş toplamayı karşılığında bir iş yapan insanlar aslında sadece ne yaptığını farkında değiller. Bunun farklı şekillerde ben işte kendine sorgulamacı tipler diyen, yani her şey olabilir diyen agnostik oluyor galiba gruplar da var. Bunlar işte Kur'an'a ben iman ettim diyen ama tutup Kur'an'ı inkar eden videosu olan insanlara Allah inkar eden, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kafirdir, zalimdir, fasıktır derken tutup insanları Kur'an'ın ehliymiş, adamıymış gibi gösteren bir takım durumlarla uğraşıyordum. İşte Kur'an içindeki ayetleri tutup kendine yoran, haşa ben Allah'ım Allah'ım diyen, çekiştiren, haşa hu her şey odur diyen bir fitneden tutun birkaç tane temel net fitnelerin olduğunu fark ettim. İşte biz ne bileyim bir tane kitap yazdı. Kur'an'ın içindeki bir kelimeden ismini türeterek işte Kur'an'ı açıklayan kitap diyen ve tamamen Kur'an'a aykırı olan bir takım durumları da biliyorsunuz. Bu birçok insanlar, bunu yapan birçok insan var. Nihayetinde bu fitnelerin bütününe bir mücadele gerekiyor. Yani ne demek mücadele? Yani bir fitne olduğu aşikar olan bir durumla karşı karşıya kaldığında bunu derhal savuşturmanın ne kadar büyük bir aslında önemli ehemmiyet olduğunu düşünüyordum, fark ettim. Yani gerçekten bir fitne temel, daha karşılaştığın andan itibaren onu gerçeklerle, hakikatlerle çürütüp onu savuşturabiliyorsan bunun ehemmiyeti o kadar büyük ki, yani nasıl söyleyeyim, düşünün ki bir fitne bugün yüzlerce, binlerce, milyonlarca insanı önüne katıp cehenneme sürüklüyor.
Yani ve bu savuşturulduğu anda eğer hakla tamamen Allah'ın ayetleriyle ve doğruyla, hakikatle o çürütülüp yerine hakikat hemen onu yok ediyorsa, yutuyorsa Allah'ın dediği, bize öğretmesiyle hak, biz hakkı batılın tepesine atarız. Bir de onun beynini parçalar. Yok olur gider o, bir daha geri dahi o gelemez. Eğer ki gerçekten o adamlar zalim ve yalancı değillerse. Bugün yalanı bile bile destekleyen insan türleri de var. Neyse, Allah bizi korusun. Aslında bu durumun ne kadar ehemmiyeti olduğunu düşünürken bu kaç yerde bu paylaşımla dalga geçen insanları gördüm. Çok insan görürsün. Zaten bir insan hikmetini anlamadığı bir şeyle dalga geçmesi kadar saçma bir şey olamaz. Yani bizim hadis ve Allah ve elçilerine isnat edilen bütün elçiler ve hak kitaplar da dahil, Kur'an haricindeki hepsine isnat edilen bir söz varsa, doğrudan Kur'an'a aykırıysa biz onunla mücadele ederiz ve Allah'ın izniyle onu def ederiz. Ama Kur'an'a aykırı bir tarafını bulmadıysan tutup da burası mantıksız, burası öyle, burası böyle diye çekiştirmek asla bir müminin yapacağı bir şey değildir. Asla. Yani Allah elçisine verdiği hikmeti sana verdiği garantisi var mı? Senin ondan daha çok ve onun bütün hikmetine vakıf olduğun garantisi var mı? Elbette yok. Yani bundan dolayı temkinli yaklaşmak asla ama asla delilsiz bir inanç benimsemeyi Allah bize men ettiği gibi delilsiz, kesinlikle delili olmayan Allah ve elçilerine isnat edilen sözleri de alaya almak, küçümsemek, inkar etmek, zulme, şirke, Allah korusun inkara doğru götürür adamı. İşte bu durumda bu söz nedir? Belki onu bilmeyeniniz vardır. Bir taşla işte bir kertenkeleyi kim bir ilk vuruşta indirirse ona 100 şehit sevabı vardır. Yani bu noktayı ben sevabın büyüklüğü küçüklüğünü Allah katına bırakıyorum. Elbette ki Allah en iyisini bilendir. Bunun kertenkeleyle bağlantısı ne? Kertenkele az bir şey. Eğer şu anda olduğu üzere doğada bir katliam yoksa neredeyse doğayla biraz içli dışlı olan birçok yerde, hatta kimi zaman apartmanlar dairesinde dahi görürsün kelebeği, kertenkeleyi. Yani o nasıl gördüğünü de anlamazsın. Kertenkelenin bu kısmını alalım, gerisi bizim onunla işimiz yok. Yani sen bir fitne senin dibine kadar gelir, yanaşır. Sen onu anladığın andan itibaren, fitneyi gördüğün anda itibaren hakla onu eziyorsan o işte sana nice büyük sevaplara inşallah ki Allah katında etkendir. Bir fitne, yani bu kimi fitneler var ki belki Allah nazarında yani 100 sevap, yani artık bu çok büyük bir sevaptır anlamında ben alıyorum bu sözü. Ve gerçekten de çok büyük bir sevap olduğu Kur'an'ın nice ayetlerine temellendirebiliriz. Fitne aşaması da onun için bugün gruplar var.